Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Son durumla karşınızdayız. Rusya'nın Orlan 10 insansız hava aracıyla yeni görüntüler yayınlanıyor. İskender M'nin İzyum'da Ukrayna kuvvetlerini vurduğu videoyu görmektesiniz. Aslında burada Ukrayna kendi ayağına sıkıyor. Neden bunu diyoruz? Yapılan araştırmaya göre Ukrayna ordusunun mevzileri ve askeri malzemelerin bulunduğu yerleri kapsayan fotoğraf çektirmeleri ve bunları sosyal medyada paylaşmaları sonrasında Rusya tarafından Ukrayna ordusunun konumlarının kolayca tespit edildiği, daha sonrasında ise buraya saldırı yapıldığı belirtiliyor. Buradan fotoğrafları görmektesiniz. Ukrayna ordusunun çok sayıda aracı Rusya tarafından İskenderlerle vurulmuş oldu. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından bugün yayınlanan videoyu görmektesiniz. Rusya'nın Ukrayna ordusuna ait mühimmat ve silah depolarını imha ettiği görüntüler servis ediliyor. Son günlerde özellikle Ukrayna'nın askeri birimlerine dediğimiz gibi yapılan saldırılar artmış durumda. Yine Suudi Arabistan Yemen'e karşı da Pakistan ordusunun eğitim sistemini sorgulatır hale gelmiş durumda. Bu notu da düşelim.
والعاديات العادية والذاريات الذارية الذارية الذارية، ترهب عدو الدار وتكحل عيونه وعماه، فوق العلم تحمي سمانه للجيوش مبارية مبارية مبارية. الله الوطن الأمير، فوق الزبارة في البحر مزن تزبر فوق ما سفينة في.
Aslında dostlar hepimiz Ukrayna Rusya'ya odaklanmışken sınırımız bitişiğinde Doğu Akdeniz'de olanları da kaçırmamak gerekiyor. Orta ve Doğu Akdeniz'de donanma durumu hakkında hızlı bir rapor paylaşalım. NATO kapsamında şu anda Akdeniz'de 3 uçak gemisi bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisi USS Truman kendisi Yunanistan'ın Suda üssünden ayrılmış durumda. Adriyatik'in güneyine yelken açıyor. Yine Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle Pire limanından ayrıldı. O da Yunanistan'ın bir diğer limanı olan Suda yani Girit deniz üssüne demirlemiş durumda. Fotoğrafı görmektesiniz. Rusya ne yapıyor demeden önce şunu söyleyelim. İtalyan uçak gemisi Cavour'da, Taranto'da tam olarak görülen noktada bekliyor. Rusya varlıkları dikkat çekiyor. Rus kuvvetleri şu anda Akdeniz'in geneline yayılmış durumda. Varyag kruvazörünün SEK grubu yani Türkçesi Yüzey Eylem Grubu kapsamında İyon Denizi'nde veya en azından geçen hafta orada olduğu kesin şeklinde uydu görüntüsü paylaşılıyor. Baktığımızda Rusya'nın aslında çok sayıda gemisinin Akdeniz'de olduğunu görüyoruz. Aslında savaş olduğu için bunların Karadeniz'de olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Fakat durum bu şekilde değil. Biz Karadeniz'deki gemilerle beraber bilinen gemilerden bahsedelim. 7 tane Ropuka sınıfı LST çıkarma gemisi Sivastopol yakınlarında bulunuyor.
Bir adet Morgunov sınıfı gemisi yine Sivastopol'da, bir adet Kilo sınıfı yine Sivastopol'da, Buyan sınıfı da Sivastopol'da bulunurken Varyaklara baktığımızda yine kendilerinin Akdeniz'de olduğunu görmekteyiz. Yine Amiral Ustinov uçak gemisi katil olarak bilinen füze kruvazörü de görüldüğü üzere Akdeniz'de bulunuyor. Ustinov kruvazörü ile ilgili dostlar şunu söyleyelim. Ege ve Doğu Akdeniz'de NATO kapsamında sıkıntı oluşturması beklenen Mareşal Ustinov kruvazörü Girit'in güneyinde yer alıyor. Yani uçak gemisini takip ediyor. Yine Girit'in doğusunda NATO denizaltı savar uçaklarının yoğun bir faaliyeti var. Bu da Akula sınıfı Rusya'nın nükleer denizaltısının bölgede olduğunu varsaymamıza neden oluyor. Diğer iki Kilo sınıfı denizaltı nerede? Bu da soru işareti. Yine kalan deniz birimleri ya Tartus'ta ya da yakınlarda bulunuyor. Bu kapsamda detaylı bir analizi yapmış olduk. Tekrardan Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'da milletvekili Vladimir Shamanov şunu söylüyor. Rusya'nın yerli halkın zihninde Nazizmi temizlemek için en az 30 ila 40 yıl Ukrayna'da kalması gerekecek açıklaması yapılmış. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Doha Forumu'na katılmak üzere gittiği Katar'ın başkentinde Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nı ziyaret ediyor. Buradan 4 adet fotoğraf servis edilmiş. Yine dostlar Peskov, Şoygu hakkında şunu söylüyor. Şimdi medya faaliyetleri için zamanı değil şeklinde Rusya Devlet Başkanı Basın Sekreteri Dimitri Peskov gazetecilere açıklamalarda bulundu. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun bilgi alanından kaybolması, yani Peskov'la beraber gözükmemesi üzerine kendisine soru yöneltiliyor. Kendisi de şu cevabı veriyor. Kendisi dün Savunma Bakanlığı'nda zaten sorularınızı yanıtladı. Özel bir askeri operasyon var. Peskov tabii ki şu an benimle beraber medya faaliyeti için uygun zaman olmadığını biliyor. Bilindiği gibi Şoygu'nun öldüğü, hatta kalp krizi geçirdiği iddia edilse de dün kendisi basına açıklamalarda bulunmuştu. Bunu da hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Putin'e şunu söylüyor. NATO toprağını bir santim geçmeyi aklından geçirme cevabını veriyor. ABD Başkanı Joe Biden'ın açıklamasının satır başları Rusya'ya yaptırımlar rubleyi enkaz haline getirmeye devam edecek. Dün Polonya'daydım, bir kez daha uyarıyorum. NATO toprağını bir santim geçmeyi aklından geçirme açıklaması yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon şunu söylüyor. Rusya Herson'daki kontrolü kısmen kaybetti. Savunma Bakanlığı Rusya'nın Ukrayna'nın Herson kentinde kontrolü kaybettiğini, bazı bölgelerde Ukrayna güçleriyle çatışmaların devam ettiğini iddia ediyor. Adı açıklanmayan üst düzey Pentagon yetkilisi basın mensuplarına briefing veriyor. Rusya'nın Ukrayna'da kontrol altına aldığı ilk kent Herson'da bazı yerlerin taraflar arasında yeniden çatışma alanına döndüğünü iddia ediyor.
Rus medyasında veya Avrupa medyasında bu konuda herhangi bir duyurunun olmadığını da söyleyelim. ABD'li yetkilinin değerlendirmesi Rus ve Ukraynalı yetkililer tarafından doğrulanmazken Washington yönetiminin Herson'da sahadaki durumu yakından takip ettiği not düşülüyor. Son bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Görüntüler Georgia'dan. Eski ABD Başkanı Donald Trump Georgia eyaletinde miting düzenliyor. Buradan kısa bir videoyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Mind me saying so, there is not a better member of Congress than Marjorie Taylor Greene. Give us the ability to fire Nancy Pelosi, take back the majority, impeach Joe Biden, and I'm going to nominate Donald Trump for Speaker of the United States House of Representatives. The ocean will rise.